Ağrılarınız ne zaman başladı?
Benim ağrılarım 2017 senesinde başladı aslında hocam.
Herhangi bir düşme çarpma falan var mıydı?
Aslında çok öncesinde hatırlıyorum. Bir arabada bir sürüklenme gibi bir durum olmuştu benim.
Hı.
Çantayı çekiyordum hatırlıyorum 96-97 senesi ama acaba oradan kaynaklanan bir ağrı olabilir mi? Ondan emin değilim. Ama o zaman pek bir ağrı olmadı.
Hı hı.
Sonra 2017 senesinde bir tekrardan şurada hafiften bir ağrı başladı. Ama daha çok da bu kısım.
Baş parmağınızın oldu.
Evet, baş parmağa doğru yayılan bir ağrı oldu.
Ne zamandır çok ağrınız sizi rahatsız etmeye başladı?
Son 6 ay artık dayanılmaz oldu. Yani fizik tedavi de gördüm.
Günlük ihtiyaçlarınızı yaparken sorun oluyor muydu?
Kesinlikle yani özellikle ağır bir şeyler tencere kaldırma, yıkama olsun veya kavanoz kapağı açma bu tür şeyleri yapamıyorum. Hatta son bir ay şişe falan tutamaz oldum yani elimde.
Hı hı.
Bu baş parmakta bayağı bir problem yarattı bana açıkçası.
Peki sonra size ne önerildi? Nereye gittiniz veya işte herhangi bir film veya tetkik yapıldı mı?
Film tetkik Ekim ayında gitmiştim özel bir hastanede. Orada fizik tedavi değil artık PRP'ye belki PRP iğne tedavisi uygulanabilir denmişti. Fakat ben de kapalı ameliyatları özellikle duyduğum için acaba dedim hani bu konuda ne yapabilirim? Buna yönelebilir miyim? PRP çünkü çok az etki eden bir süre oluyormuş sanırım bir sene kadar.
Sizin tanınızı baş parmak kökünde kireçlenme olarak koydular o zaman orada.
Evet, evet. Yani baş parmak kökünde kireçlenme var. Parmakta hafif bir, özellikle baş parmakta biraz kayma, deformasyon gibi bir durum da var. Hani idareten yine bir PRP iğneyle bir sene belki bu ağrılar dindirilebilir ama ameliyata giden bir süreçte var denmişti o zaman.
Tamam. Peki ameliyatınızı nasıl oldunuz? Siz ameliyat olalı kaç gün oldu şu anda?
Ameliyat olalı bir hafta oldu.
Bir hafta oldu.
Hı hı.
Nasıl oldunuz? Uyanık mıydınız?
Uyanıktım. Koltuk altından iğne yapıldı. Onun dışında ben ameliyatın büyük bir bölümünü kameradan izledim. Yani ekrandan izledim.
Hı
Hatta kireçlerin nasıl temizlendiğini de gördüm. Bayağı bir kireçlenme de vardı.
hı. Hı. Sonra ameliyattan sonra elinizi gördünüz. Yaranız var mıydı?
Yani yara 3 tane yerde, yani şu kısımlarda,
Büyüklükleri nedir? Yani ne kadar?
yani minik böyle çarpı şeklinde küçük dikişler, o kadar.
Evet. Elinizi ne zaman kullanmaya başladınız?
Yani elimi ikinci, üçüncü gün hafif yine tabii ki koldaki şişlikler parmaklara doğru indi. Ama üçüncü günden sonra daha rahatladı ve açılmaya başladı el. Epey bir rahatladı.
Hı hı. Şu an birinci hafta oldu. Elinizi rahat kullanabiliyor musunuz?
Kullanabiliyorum. Sadece dikişler biraz geliyor haliyle.
Hı hı.
Yani yeni yapıldığı için herhalde onlar
Ama günlük aktivitelerinizde elinizi kullanmanız mümkün değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Kullanabildim yani. Onda bir problem yok.
Peki şu anda ağrılarınız nasıl eski ağrılarınızla karşılaştırınca?
Daha iyi. Yani
Tabii ameliyat ağrısı olur. Yani hani bir yerine girdi, onun bir yerine alışma süreci var.
hı hı. Yani şöyle söyleyeyim, 3 gün kadar ağrı kesici günde 2 defa olmak üzere kullanırken 3. günden sonra teke indirdim onu. Yani şu anda ağrı yok açıkçası.
Eski ağrınız da kalmadı değil mi?
Eski ağrı da yok ama tabii ki şu an sarılı olduğu için hani eli de tam net kullanmadığım için pek algılayamıyorum açıkçası.
Hı hı. Yani inşallah
Biraz hafif uyuşukluk var gibi yani şu bölümde.
hı.
O da dikişlerin etkisi.
Tabii yani bir
Orada bayağı bir işlem yapıldı.
evet aslında kapalı ama içeride yapılan işlemler vardı. Onu
Bayağı bir işlem vardı. Yani ben izlerken o dedim <laughs> bayağı bir teferruatlı.
evet. Dışarıda hiç yara olmadan ama içerideki şeyleri temizliyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Hı hı.
Şu an birinci hafta yani elinizi aslında günlük işlerde rahat kullanabilirsiniz ama üçüncü aya kadar zorlamamak lazım.
Hı hı.
Yani bu kullanabiliyorsunuz demek 3-6 ay arası böyle dikkat etmek anlamına da geliyor.
Hı hı.
Bazen insanlar çok aşırı kendine güvenip her şeyi tekrar yani normale çeviriyorlar.
Evet.
Bir 3-6 ay tabii dikkatli davranmak gerekir diye hep ek parantez söylüyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Yani inşallah başka sorunla karşılaşmadan inşallah.
İnşallah. Yani bu inşallah rahat edersem bu tarafta da problem var. Onun için de geleceğiz büyük bir ihtimalle.
İnşallah. İnşallah geçmiş olsun.
Hı hı. Çok sağ olun, teşekkürler.